AYCAN Hanım merhabalar. Ee, öncelikle İskenderun Bülten olarak bizi misafir ettiğiniz için teşekkür ederiz. AYCAN KALKAN Estetik Stüdyoları. Ee, İskenderun'da yeni bir hizmet sektörü. Ee, İskenderun'a yeni farklılık getiren bir sektörsünüz. Ee, kısaca kendinizi bize tanıtırsanız.
Tabii ki. Öncelikle tabii ki hoş geldiniz diyorum. Eee, ben, eee, uzman estetisyen AYCAN KALKAN. Yaklaşık olarak on altı senedir, eee, bu sektördeyim. Eee, birçok, eee, kurumda hizmet verdim ve, eee, sonunda artık Hatay İskenderun'a benim bir, eee, kurum açmam gerektiğini, insanlara bu açıdan hizmet vermem gerektiğini düşündüğüm için AYCAN KALKAN Estetik Stüdyo kurumunu açtık.
AYCAN KALKAN Estetik Stüdyoları e, hangi hizmetleri vermektedir? Hangi cihazları kullanmaktadır? İnsanlar AYCAN KALKAN Estetik Stüdyo'yu neden tercih etsin?
Ya, tabii ki, eee, estetik ve, eee, güzellik adına, eee, teknolojik olarak, eee, çok ileri safhadayız. Son sistem cihazlar kullanıyoruz. Eee, yapılan işlemler, eee, lazer epilasyon, eee, Avrupa'da patentli ve çok ciddi talep gören, eee, Alexander buz hava başlık ve buz başlık olarak iki sistem lazer cihazımız var. Hidrofacial profesyonel cilt bakım cihazımız var ve aynı zamanda Sonic Slim tek seansta dört ila sekiz santim, e, zayıflatan cihazımız var.
E, yaptığınız işlemlerde e, aldığınız sonuçlar nelerdir?
Sonuç olarak zaten yüzde yüz sonuç odaklı çalış-, çalışıyoruz ve özellikle, e, sağlığı temsil ettiğimiz için, kurumsal olduğumuz için gerekli hijyen ve ster-, sterilizasyonu da sağlayarak cihazlarımıza da sonuna kadar güveniyoruz. AYCAN Kalkan'ı tercih ettiklerinde pişman olmayacaklar çünkü sonuca güveniyoruz.
E, garanti sonuç veriyorsunuz yani.
Kesinlikle.
E, bir bayan veya erkek fark etmiyor e, bildiğim kadarıyla zayıflamak için buraya geldiğinde ilk seansta e, nasıl bir sonuç alabiliyor?
Şimdi zayıflama olarak Sonic Slim cihazı zaten, e, şu an, e, Batı'da, Avrupa'da ciddi anlamda talep gören bir cihaz. Burada, e, ultrasonografik başlıkla, yani cilt altındaki yağı hedef alarak, onu kırarak ter ve, e, idrar yoluyla dışa atımını sağlayarak tek seansta dört ila sekiz santim gibi çok ciddi sonuçlarımız var.
E, yapmış olduğunuz kampanyalar var bildiğim kadarıyla, çekilişler var, e, müşterilere hediye ettiğiniz işlemler var. Onlar neler?
Evet, bildiğiniz gibi, e, önümüz yılbaşı, e, iki bin yirmi bire günler kala, e, bütün Hatay ve İskenderun'a sesleniyorum. E, bizi tercih etsinler, pişman olmayacaklar ve açılışa özel halkımıza yüzde elli indirim, e, sunuyoruz gibi ka-, çok güzel kampanyalarımız var. Mutlaka bizimle, e, telefonla irtibata geçsinler. Adresimiz çok kolay, Şehit Pamir'deyiz.
Eee, burayı tercih etsinler ve gelsin bir kahvemizi içsinler.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.